Arkadaşlar arena eğitimindeyiz. Şurada birisi var mı? Var. Ye, sen git böyle de. Şimdi gidelim buraya. Buraya bakalım. Burada kimse yok. Bas buraya. Tekrar. Bak yine mi sen? Sen yine alımı istiyorsun herhalde lan. Ya. Lan bir ye. Yemiyor arkadaşlar. Yemiyor. Uf. Lan. Oha. Aa, adamda da yirmi yirmi. Adam benim taktiğimi saldı. yirmi yirmi dört olmuş adam. Gitti mi? Sikti mi?
Iyo wax isu gelinaayo biyo biyo labadaan habeenkaas labaatan iyo soddon iyo kowda wuxuu leeyahay lixdan iyo lix.
Arkadaşlar doluyoruz. Hadi eyvallah. Sen beni almıştın değil mi? Hadi.
Anigu soddon iyo lixda kaliya kusaan xir.
Ananı ana. Ya. Ben de A K alırım lan. Ben de A K alırım. Allah Allah. Sen de bir git lan. Hah şöyle. Adam gibi oynayın lan.
Ba ayo shay toban babshiish goormaa shay toban la geeyey?
Oğlum bak adam gibi oynayın. Değil mi?
Hadda roob ma jirin. Toban.
Ben şimdi size göstereceğim.
Anaa wax dhintay watanay.
Bak adam var, adam var. Uf be.
Alla way dilaa bog.
Güzel gitti ama orada. Kolu, kolunu vurdum ama. Arkadaşlar kolunu vurdum. Ay ananı.
Alla barta saayir ku dhufato maxay?
Arkadaşlar onu dolduralım.
Dile dile alaabtaa dile.
Oy! Ben neden ölüyorum lan hep?
Marna waa
Ananı.
soo dilaan.
Arkadaşlar buraları bir temizlememiz lazım ama. Nasıl temizleyeceğiz ben de bilmiyorum.
Anaa gurigan soo diray.
Yemin ederim. Ay tövbe tövbe. Uy! Uy! Nasıl vurdum ama? Şebeke gibi adam ama. Anam ya. Lan on beş otuz beş mi? What?
Ba ay alaab qori bakta wata hadda halka taan.
on beş otuz beş kurduk ama. Evet çok yeriz.
Ah!
Soddon iyo sideed buu maraya iminka lixdan baa maraya.
Ya.
Maxaa dhacay? Dee gameku waaba la yaabaa.
Lan var ya.
Lixdan. Daawo marka dambe shan baa nala kaga badnaa.
Ha,
Lix.
Anaa ugu sarreeyey labadaas iyo. Daawo marka dambe shan baa nala kaga badnaa.
İkinci olduk. Adım hangisi arkadaşlık isteği gelmiş. Bronz ya. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Ve bay bay.